Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda Adobe'nin yeni yayınlamış olduğu güncellemelerden bahsedeceğiz. on altı Haziran iki bin yirmide Adobe yeni yazılım güncellemelerini yayınladı. Bu güncellemeler ise video ve ses alanında uygulamalarla ilgiliydi. Belki de Adobe'nin en büyük güncellemesi Adobe Stock Audio'yu Premiere içine entegre etmesiydi. Diğer güncellemeler arasında Premiere Pro, After Effects için daha hızlı yükleme süreleri, performans iyileştirme, Adobe Audition'da çevrim dışı dosyaları bağlamak için geliştirilmiş bir destek, Apple Afterburner desteği ve yeni kamera formatı desteği yer alıyor. Adobe ayrıca ön izleme iyileştirmeleri için birkaç yeni özellik geleceğini duyurdu. After Effects için Roto Brush iki, Premiere Pro için sahne düzenini algılama, Premiere Rush için Auto Reframe, Pan ve Zoom efektini panellerin içerisine yerleştirdiğini belirtti. Adobe geçtiğimiz ay Creative Cloud içerisinde video ve ses uygulamalarının içerisinde ProRes RAW desteğinin geleceğini ve donanım tarafında G P U hızlandırma ve diğer yeni özelliklerin geleceğini duyurdu. Adobe Premiere Pro'nun içine Adobe Stock Audio'ya ulaşabileceğiniz ve direkt Premiere içinden satın alım yapabileceğiniz bir panel yerleştirdi. Ee, elbette Premiere'in ve Adobe Stock Audio'nun kendi sahası ve kendi tıpı olduğunu düşünürsek müşteriyi ablukaya aldığını söyleyebiliriz. Adobe Stock Audio, Epidemic Sound ve Jamendo gibi stok sitelerinden müzik sağlıyor. Yeni panelde kullanıcılar işlerine uygun müzik parçalarının watermarklı ön izlemelerini dinleyebiliyorken aynı zamanda lisanslamasını da yapabilecek. Adobe'nin söylediğine göre her türlü ruh haline uygun müzik bulabileceğinizi belirtiyor. Panele Essential Sound olarak yerleştirilen bölümde hızlıca müzik parçasını seçip yerleştirip denemek mümkün oluyor. Kullanıcı watermarklı olarak istediği her müziği videosunun altında kullanabiliyor. İstediği müziği de yine Premiere arayüzünden ayrılmadan lisanslayabiliyor. Aynı zamanda Adobe Sensei denen derin öğrenme mantığıyla çalışan eklenti yardımıyla video zaman akışı içerisinde kesim yerlerini belirleyerek video düzenlemeye reframing, renk düzeltme gibi iyileştirmelerin yakın bir zamanda geleceğini duyurdu. After Effects için yaptığı yeniliklerden bir tanesi de Roto Brush iki. Roto Brush iki de aslında daha önce yaptığımız Rotobrush'lardaki gibi manuel olarak elle tekrar takip etmemiz gerekmiyor. Kareyi algılayarak kendisi otomatik sekansın sonuna kadar kendisi Rotobrush işlemini gerçekleştiriyor. Daha iyileştirilmiş bir Rotobrush diyebiliriz Rotobrush iki için. Premiere Rush'ta hareket efektleri, geçişler, Adobe'nin mobil düzenleme platformu Premiere Rush için bu yılın ilerleyen zamanlarında yapılacak bir güncelleme ile Auto Reframe, geçişler, kaydırma, yakınlaştırma özelliklerini içeren yeni bir efektler paneli gelecek. Auto Reframe farklı en boy oranlarına sahip çekimler içeren bir projede çalışırken zaman kazanmak için tasarlanmış. Bu teknolojide de yine Adobe Sensei denen o yapay zekayı kullanıyor. Videoları otomatik olarak yeniden çerçevelemek ve farklı platformlar için uygun farklı en boy oranlarına sahip projeler oluşturmak için Adobe Sensei'yi kullanıyor söylediğimiz gibi. E, klipleri içeri aktarırken Premiere Rush en boy oranlarını otomatik olarak algılıyor. Video kliplerin oranları farklıysa video için istenen çıkış en boy oranını seçebiliyor ve tüm kliplere otomatik olarak çerçeveleme uygulayabiliyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olmak için kanala abone olup beğenip yorum yapıp paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda açıklamalar bölümündeki e, sosyal hesaplardan bana ulaşabilir ve Discord kanalına katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, değer üretin ve hoşça kalın.